Değerli izleyicilerimiz, şu an 10. Viyana Köy Restorant'tayız. Şu an yanımızda Köy Restorant'ın sahibi Ahmet Bey var. Merhabalar Ahmet Bey.
Merhabalar Seçil Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Köy Restaurant genel anlamda değişime girdi.
Evet.
Şimdi izleyicilerimiz için detayları alabilir miyiz sizden?
Tabii ki. Köy Restaurant'ta müşterilerimize burada 4 seneden fazladır, 5 senedir hemen hemen hizmet veriyoruz. Bugüne kadar etli ekmek, Konya yöresinin etli ekmeği, ızgara çeşitleri ve birçok lezzet zaten müşterilerimize sunuyorduk. Bu pandemi sürecini değerlendirmek adına da bazı değişiklikler yaptık. Izgaramızı değiştirdik. Yeni Holzkohle, kömürlü ızgara da yapacağız artık bundan sonra grillerimizi. Aynı zamanda döner ve Bursa'nın meşhur İskender'ini burada müşterilerimize sunacağız. Ve döner de tabii ki odunda olacak, kömür ateşinde, odun ateşinde yapacağız döneri de. Köy restoranı olarak yine müşterilerimize güzel lezzetler, değişik lezzetler sunmaya devam edeceğiz.
Yani siz konseptinize artı olarak döner eklediniz ve
Evet. Döner ve İskender'i ekliyoruz ve grill olarak da değişiklikler olacak. Mesela bazı günler tabii bunlar bazı günler değişecek. Ciğer servisimiz olacak. Türkiye'nin Anadolu'nun yöresel lezzetlerinden haftanın belirli günlerinde değişik yörelerin lezzetlerini sunacağız. Mesela işte Sivas'ın Sivas köftesini gibi, Yozgat'ın kebabını gibi.
o zaman izleyicilerimiz buraya geldiklerinde köy restoranında her çeşit yemeği bulabilecekler.
Evet, aynı şekilde.
Siz taş fırını da yenilediniz bu arada. İzleyicilerimize bilgi verebilir miyiz bu konu hakkında?
Tabii ki taş fırınımızı yeniledik. Etli ekmek servisimiz zaten vardı. Konya'nın etli ekmeği servisimiz vardı. Ama Türkiye'den özel bir usta getirdik ve taş fırınımızı da yeniledik. Çok güzel bir fırın yaptırdık ki müşterilerimiz etli ekmeğimizi Türkiye'deki sanki Konya'daki kalitesinde yesin, lezzetinde yesin diye et fırınımızı da yeniledik.
Türkiye'nin lezzetini köy restoranta getirdiniz, Avusturya'ya getirdiniz.
Evet.
Ahmet Bey, kahvaltılarınız hangi günler var?
Kahvaltı servisimiz haftanın her günü var. Sadece pazartesi günleri şu anda kapalıyız. Lockdown sürecinde aldığımız bir kararla.
Onun haricindeki her gün serpme kahvaltımız sabah 8'den 2'ye kadar devam ediyor. Serpme kahvaltı haricinde yine bir yeniliğimiz Sultan Kahvaltısı. Sultan Kahvaltı servisimiz de çok yakında başlayacak.
Çok güzel. Bugün canlı müzik de var ayrıca. Canlı müzikleriniz hangi günler oluyor?
Canlı müziklerimiz daha önce de yapıyorduk. Şimdi bu pandemi sürecinden sonra tekrar bu hafta başladık. Cuma ve cumartesi günleri canlı müziklerimiz devam edecek. Bu hafta türkü gecemiz var. Türkü Coşkun Tüzün'le. Diğer haftalarda yine bu şekilde canlı müziklerimiz başka sanatçılarla, başka konseptlerde de devam edecek. Alkolsüz aile ortamında.
Evet, aile ortamında insanlar yemeklerini yerken de müzik eşliğinde güzel vakit geçiriyorlar köy restoranda.
Evet. Aynen, aynen. Hem burada bizim Türkiye'nin her yöresinden lezzetlerimizi güzel müzik eşliğinde burada yiyebilecekler.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey bu bilgileriniz için.
Rica ederiz Seçil Hanım. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, siz de Buram Buram Köy Esintisi Köy Restorant'ta dilediğiniz yemeği seçebilir. Bu aile ortamında yemeğinize eşlik eden müziğinizle keyifli vakit geçirebilirsiniz. Ve yayınımız Köy Restorant'tan devam ediyor.
Yanımda sen olmayınca vicdan yok insaf izinde. Sevdan beni bir güldürür, şu ömrümü söndürür.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki adım Gül. Arkadaşlarımla buraya bugün toplandık yemek için.
Nasıl, memnun kaldınız mı?
Valla biz köy restorantını zaten ben genellikle hep geliyorum ve çok memnunum. Hizmetinden dolayı, titizliğinden, garsonlarından. Ya bugün de canlı müzik varmış. Geldik, toplandık, dinliyoruz. Keyfimiz yerinde.
Hem müziğinizi dinliyorsunuz, hem yemeğinizi yiyorsunuz, hem arkadaşlarınızla sohbet ediyorsunuz hep beraber.
Aynen, aynen.
Lezzetinden memnun kaldınız mı? Köy restoran çünkü genel anlamda bir değişikliğe girdi.
Ya ortam olaraktan çok güzel, dizayn olaraktan da çok güzel. Yemeklerini tavsiye ederim. Özellikle pideleri olsun, tatlıları olsun. Şahane yani. Biz o şekilde.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Lokman Hekim. Hemen yan tarafta kuaför salonu sahibiyim. Loki Hairstyle'ın. Öyle.
Bugün köy restoranta geldiniz. Nasıl buldunuz köy restorantı?
Ya öncelikle köy restorantının ilk müşterilerinden birisiyim kendim. Her zaman tercih ediyorum burayı. Sabah kahvaltıdan, öğlen yemeğinden. Ve şimdi ayrıcalıklı bir gün. Hafta sonu canlı müzik var. Yani biz bu canlı müziği kesinlikle değerlendireceğiz. Viyana'mızı böyle bir şey yaptığı için Sayın Şefimiz Ahmet Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.
Her şekilde köy restorantı biliyorsunuz, lezzetinden de memnunsunuz.
Ya günlük taze menüsü, kahvaltılık, özellikle sıcak ekmek, kendi el yapımlarıyla yani kesinlikle Türkiye'yi aratmıyor bize lezzet olarak. O yüzden değerli köy restoran çalışanlarına da özellikle ayrıca teşekkür ediyorum.
Kendinizi Türkiye'deki ortamda hissediyorsunuz, evinizde gibi hissediyorsunuz ve buram buram köy esintisi diyoruz zaten biz de. Ve rahatlıkla burada güzel, keyifli vakit geçiriyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Sizlere de teşekkür ediyoruz tabii ki gelip de böyle güzel mekanları değerlendirdiğiniz, reklamını yaptığınız için çok sağ olun. Teşekkür.
Sağ olun, teşekkürler.